İyi günler herkese. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Dün başlayan yükseliş trendinin bugün de devam ettiğini görüyoruz. Sınırlı bir yükselişimiz var. Bankacılık sektöründe bir miktar satışlar olsa bile piyasamız önemli direnç bölgelerinde 1425'li seviyelerde tutunma çabasını görüyoruz. Günün verilerine baktığımız zaman sabah önemli veri yoktu ama 14.30'da Merkez Bankası Reel Efektif Döviz Kuru Endeksi açıklanacak. 3.30'da da Amerika tarafından dış ticaret dengesi rakamlarını piyasalar takip edecek. Endeksimize döndüğümüz zaman dün güçlü bir yükselişimiz vardı. Genele yayılan, hacimsiz de olsa genele yayılan holding sektörüne, işte kısmen bankacılık sektörüne ve diğer yan hisselere de yayılan bir yükselişimiz vardı. Ve bugün itibariyle 1425'li puanda işlem geçtiğini görüyoruz. Piyasaya baktığımız günü bakarsak en fazla işlem hacmi Ereğli, Türk Hava Yolu, Petkim, Kardemir, Kozal hisselerinde olurken hisselerinde görüyoruz. Değer kazananlar arasında ise BIST 100 içerisinde Karton, Hektaş, Mavi, Karsan, Ereğli ilk sıralarda. Değer kaybedenler hisselerde ise burada da BIST 100'ü alalım. Evet, Jansa, Nuh Çimento, Gözde, Bere, Pegasus. Pegasus dün havacılık sektörü özellikle piyasayı force etmişti. Oralarda bir miktar kar realizasyonunu görüyoruz. Şu anda 5 puanlık, yaklaşık 5 puanlık bir yükselişimiz var 4.50 ile. Puan bazında Ereğli ilk sırada, yani baktığımız zaman bu yükselişin tamamı neredeyse Ereğli'den geliyor. Sonra Hektaş, Kardemir, Turkcell puan bazlı katkı yaparken baskı yapan hisselerde Ford, Türk Hava Yolları, Bera, Arçelik, Sasa'yı görüyoruz. Hemen sorularınız, bayağı bir soru geldi. Hızlıca geçelim. Bir şöyle günlük şeyden baktığımız zaman dünden beri aslında geçen hafta destek noktası olarak 1383 bantı üstünde olumlu. Tabii 25'lerin kırılmasıyla birlikte bizim karşımıza çok önemli bir direnç çıkacak. Ne çıkacak? 1445 seviyesi ve 50 günlük hareketli ortalamanın da geçti. 1448 bugün için 1448'de tekrardan biz bu Nisan ayı başında tepki görüp tekrar geri çekildiğimiz ana direnç bölgesine doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir. Onun üstünde tabii kısa vadede çok daha pozitif bir görünüm sergilenmesi beklenebilir. Şeye baktığımız zaman da Saatlik grafiği günün ikinci yarısında gün içinde bir sarkma olmuştu 1416'lara kadar. Gördüğünüz gibi ondan sonra çok fazla böyle bir dar bir bantta hareket ettiğini görüyoruz. Yani altta 1420, yukarıda 1425 seviyesi. Burada ilk etapta 1417 seviyesinin kırılması halinde bir miktar kar satışları görebiliriz. Son gün iki günde olan yükselişin düzeltmesini görme ihtimalimiz artabilir. Bu durumda da benim gördüğüm ilk etapta 1408-1406 bantı ki 6 çok önemli biliyorsunuz. İki gün kıramamıştık geçen hafta içerisinde. Bu bölgeye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Yukarı kırılması halinde ise, yani 25'lerin üstünde tutunması halinde ise dediğim gibi orada 45'li seviyeler 40-45 bantı ana hedef olarak karşımıza çıkması beklenebilir. Vadeli işlemler piyasasında da 1510 seviyesini dün bahsetmiştik. 1510 ve 20 bantından bu bölgeye kadar bir alımlar sergiledik. Buradaki düşüş trendinin ve bir önceki zirvelerin dün kırılması, yani 1488-1490 bantının kırılması olumluydu. Dün güzel bir kırılım gerçekleştirmiştik. O yüzden gün içerisinde en önemli destek gün içerisinde 1488-1490 bantı olacaktır. Geri çekilmeler veya çekilmese bile yükseliş eğilimi <clears throat> görebiliriz. Burada 1520 seviyesi ve yukarısında da 1528 seviyesi hedef olarak 30 diyelim hedef olarak takip edilebilir. Ses gitti diye bir yorum okudum ama evet sonra gelmiş, evet. Günün ikinci yarısında ise önemli destek, ilk önemli destek 1500 ki sabah test ettik, kıramadık. 1500'lerin altında dediğim gibi biraz daha böyle 1488-1490 ana desteğine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Şimdi de sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışayım. Enka'ya ilk soru olması açısından Enka ve Karton sorusuna bakalım. Enka'da bizim aylık listemizde de olan, öneri listemizde de olan bir hisseydi. Güçlü bir yükseliş gördük geçen hafta itibariyle, son günü itibariyle. Burada önemli direnç bölgelerine yaklaştık. Yani kabaca 8.10-8.25 bantı ilk önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir. Göstergeler bence pozitif. Burada kısa vadede tutunma, geri çekilmelerde 7.70'lerin üstünde, 70-75 bantının üstünde tutunması olumlu. Eğer burası kırılırsa tekrardan 7.40'lara kadar bir geri çekilme görülür. Ama hissede özellikle bu 8.25'lerin üstünde bir kapanışlar görmek ve bu kapanışlarda hacim de desteklerse bence çok daha olumlu bir fiyatlamalar görebiliriz. İlk etapta 8.60'lar, hatta 55-60 bantı ve ondan sonrası bir önceki zirvelere doğru. Bilançoyu da görmek lazım. Göstergeler güçlü. Dediğim gibi geçen hafta son gün yaptığı hareket biraz olumluydu. Şu anda biraz kar satışlarını görüyoruz. Karton sorusu var.
Karton bugün zirve seviyesinde, yani tavan seviyesinde işlem görüyor. Çok volatil hareketlerin olduğu bir hisseydi. Gördüğünüz gibi bedelsiz sermaye artırım haberiyle birlikte hisse 30 liradan diyelim, 30 liradan 130 liraya kadar gitti ve geri dönüşte de ciddi bir kayıp oluştu maalesef. Şimdi buradan aynı mantıkla bakarsak şöyle bakalım. Şimdi benim gördüğüm burada önemli bir de iki günden beri iyi bir alım görülüyor. Bakın burada bir önceki dip seviyelerinin geçtiği yaklaşık 66,5'lara kadar bir tepki alımları söz konusu olabilir. Burada bugün 22 günlük hareketli ortalama üstündeyiz. 50 günlük hareketli ortalamanın da bulunması açısından ben burada 66-50 seviyesinin bölgesini önemli olarak görüyorum. Buraya kadar tepkiler normal karşılanabilir. Ama eğer buranın üstünde bir kapanış görülemez ise büyük bir ihtimalle tekrardan bu tekrardan bu 46 bölgesi, yani konsolide bölgesi 46-66 bölgesinde konsolide olması çabası görülebilir. Bugün son dönemde oluşan kısa vadeli düşüş trendinin test ettiğini görüyoruz. Biraz daha kalın yapalım. Gördüğünüz gibi kısa vadeli bu düşüş trendinin test edildiğini görüyoruz. Üstünde bir hareket. Dediğim gibi 66,5'lara kadar, yani bölgeye kadar diyelim. Noktasal olarak söylemesek daha şey olacak. Gördüğünüz gibi bu düşüş trendinin alt kanalında test edip tepkiler gelmiş. Tepkilerde bir miktar hacim artışı da var. Göstergelerde pozitife dönme çabasında olduğunu görüyoruz. Ama çok volatil, dikkat edilmesi gerekir. 66,5'ların üstünde biraz daha pozitif bir hareketlenme söz konusu olması beklenebilir. Şeyi yaptım, kartonu şimdi Sema Hanım siz mi sormuştunuz? Evet, siz sormuştunuz zaten. <laughs> Likya 09 soru yok, dinlemediğim, teşekkürler. Avod sorusunu dün cevaplamıştık diye hatırlıyorum. Avod'u oradan bakabilirsiniz. Kartonu yorumladık. Enka'yı yayınladık. Sasa'ya yorumlayalım. Sasa bir katılımcı da Sasa'yı şöyle ki hani şişti mi vesaire gibi şeyler yapıyor. Tam okuyayım da yanlış anlaşılmasın. Kamil Bey'in herkes büyük balon şişti diyor. Yakında balon patlar FK diyorlar. Birincisi şunu söyleyeyim. Birisi bir şey diyor diye onu kale almayın. FK ve piyasa defter değerine göre nedir? Biraz pahalı gibi gözüküyor ama hisseleri güçlü. Yani şu dönemlerde de aynı şeyler söyleniyordu. Çok şişti. Ya bunu aslında şöyle söyleyeyim. Şöyle geçmiş grafiğine baktığınız zaman bu el değiştirdi biliyorsunuz. Sabancı Holding'deydi ki ne zaman herhalde buralarda el değiştirdiydi. Bu Sabancı'nın yani şu grafiğe bakar mısınız? Burada yani 1 liranın bile üstüne atamayan bir yapı vardı ama el değiştirdikten sonra yatırımlarla birlikte güçlendiyse Evet, belki FK'sı yani temeline göre biraz şey olabilir, yukarıdan fiyatlıyor olabilir ama sonuçta bir momentum ve güç var mı ve bu kadar da uzun süre tutabiliyor mu? Tutabiliyor. Biz şimdi tekniğine baktığımız zaman hissede benim gördüğüm bu 37 bölgesi önemliydi. Üstünde bakın kapanış yapamıyor sarkmalar olsa bile. 2-3 günden beri geçen hafta içerisindeki sert fiyatlamalar sonrası geri dönüşlerde 35-70'lerde destek olduğu görülüyor. Ki burada da yatay bir önceki şeylerdi. Ne derler? Şöyle çekelim. Zirve seviyeleriydi. 30 çok kısa vadeli değerlendirirsek buradaki tutunma evet olumlu bir flama formasyonu olabilir ama bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. 35-70'lerin altında bir kapanış görmeye başlar isek burada bir geri çekilme söz konusu olabilir. 33'ler ve 31 ana destek bölgesine kadar. Ama 37'lerin üstündeki kapanışlarda yeni zirvelere doğru atak sergilemesi beklenebilir. Geçen hafta içerisindeki bu sıkışmanın üstünü kırmıştı ve hacim desteğiyle kırmıştı. Göstergelerde bir miktar yorgunluk sinyalleri olmasına rağmen bence teknik anlamda yani özellikle endekse vesaire baktığınız zaman güçlü. Dediğiniz gibi FK'ya falan bakarsanız evet yani 114 FK çok ciddi bir rakam. 40 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Temele baktığınız zaman biraz dediğinize katılıyorum ama dediğim gibi bu patlar vesaire gibi şeyler özellikle bir başkalarınızdan duyduğunun herkes bir şey söylüyor çünkü onlara çok fazla şey yapmayın. Temel teknik baktığınız zaman yararlı olacaktır. Halkbank davasının etkileri ne olabilir? İki günden beri, dün yanılmıyorsam Halkbank davası vardı. Artık <laughs> piyasada takip etmiyor. Veya ben hatırlayamadım. Dün diye biliyorum. Ya piyasada artık Halkbank davasının etkisi gördüğünüz gibi çok fazla yok. Halkbank'ta böyle ciddi bir, daha doğrusu bir yaptırım veyahut da lehte bir karar vermediği sürece piyasalar bunları zaten fiyatladılar açıkçası. Oradan gelecek sonuca göre piyasalar da etkilenir. Halkbank'la birlikte piyasalar ama şu anda eskiden böyle davalar olmaya yakın dönemde böyle piyasada bir gerginlik olurdu vesaire vesaire. Şu anda onları yaşamıyoruz. Kendi biraz da ayrıldık zaten piyasalardan. Pegasus'a bakalım. Bir de Alkim'e. Özgür Bey hem Alkim Pegasus yazmış. Erkan Bey de Alkim. İkisine birden bakalım. Pegasus ve Alkim. Pegasus'ta havacılık sektöründe, dünyada havacılık sektöründe alımlar geldiğini görmüştük. Bu geçen haftadan itibaren. Bu biliyorsunuz aşılamalar orada ciddi anlamda bir ivme gelmişti.
Ve dün veya ondan önceki gün bu Avrupa Birliği tarafında artık uçuşların serbest bırakabileceğine dair böyle yorumlar vardı. Aşılaması yapılanlar vesaire gibi. O yüzden dünya genelinde de havacılık sektöründe alımlar gelmişti. Gördüğünüz gibi düşüş trendini geçen hafta içerisinde kırdık ve güzel bir tepki ve hacimli tepkiler var. Burada 78.50 ve şuradaki sarkmalarla birlikte 80.50, yani 80'li bölgeler diyelim. Şimdi buraya kadar bir yükseliş sergiledik. Dünkü yükselişte hacim de artmıştı ve gün içi en düşükten en yüksekte, yanılmıyorsam %8'lik bir primde yapmıştı. Bu teknik anlamda olumlu bence. Burada özellikle bu 80'li seviyelerin üstünde kapanışlar görmeye başlar isek burada alımlar ilk etapta 85'ler ve ondan sonra da daha da bir güçlü yükseliş görebiliriz. Yurt dışı piyasalarda ve pandemi sürecinde de bakmak lazım. Bir kısa vadeli bir yükseliş trendi var. O yükseliş trendi de bugün için geçtiği bölge 74,5'larda. Yani 74,5'ların altında bir kapanış yaparsa burada pardon 73,5-74 şu 50 günlük hareketli ortalama maviyle olan bence güzel gösterge. Ana destek noktası olarak kısa vadeli ki dün buradan zaten tepki görmüştü. Artık en önemli destek bölgesi 73,5-74 bantı. Buraların üstünde geri çekilme olduğu sürece yükseliş ivmesinin devamı beklenebilir Pegasus için. Gördüğünüz gibi tam, hatta şunları silelim. Son düşüşün tam %61 fibosuna kadar geldi ve genelde biz ne diyoruz? %61 fibo seviyesinin yukarı kırılması halinde, yani kalıcılık sağlanması halinde yeni bir bu düzeltme seviyeleri bu düşüş trendinin bitip yeni bir zirvelere doğru atak sergileyebilir, bir önceki zirvelere doğru. O yüzden bu 80'lerin üstüne bir bakmak lazım kalıcı olmasına. Teknik görünüm olumlu. Momentum da olumlu. Alkim'de şöyle bir bakarsak, Alkim'de mesela güzel. Buradaki yatay banttan geçen hafta içerisinde bir çıkış sağlamış. Yatay bant dediğimizde aşağıda 14.52 200 günlük hareketli ortalama ve 100 günlük hareketli ortalama çok güzel çalışmış bakın. Geçmiş dönemlerde destekleri olarak ve 17 bölgesinin üstünde atak sergilemiş. Artık geri çekilmelerde bu 100 günlük hareketli ortalama ve geçen haftada destek bulduğu 16.80'ler üstündeki kapanışlar teknik anlamda olumlu. İlk direnç bölgesi olarak da benim görebildiğim kadarıyla tabii ki bir önceki zirve olması açısından 18.30 18.50 bantı önemli bir direnç. Buraların üstünde kalıcılık sağlarsa çok daha pozitif 19.50 ve zirvelere doğru bir atak sergilemesi muhtemel olur. Mühim olan şu geri çekilmelerde veya çekilmeyebilir tabii ki 16.80'lerin üstünde, yani 100 günlüğün üstünde kapanışlar görmemiz olumlu. Teknik göstergelerde de bence pozitif bir şey var, görünüm var.
Akiş sorusu var. Dio sorusu var. Akiş, AKSGY. Akiş dün dikkatimi çektiydi, bir hatta pozitif bir seyir vardı ve akşam kapanışı ciddi bir yükseliş sergilemiş. Çok fazla. Bunu da en son yanılmıyorsam şu günlerde izlemişiz. Bence şu artık Fibo'yu şuradan çekmenin bence daha mantıklı olacak. Çünkü şu trend zaten artık kırıldı son düşüşe göre bakarsak. Dünden başlayan bu yükseliş olumlu olarak gördüm. Tabii ki bakın hem kaç 50 günlük hareketli ortalama %23 Fibo seviyesinin geçtiği 2, bir de Nisan ayındaki tepkilerde geçtiği ve bugün içinde test ettiği 2.11'li seviyeler önemli bir direnç haline çalışmış. Bugün de test etmiş burayı. Bakalım burada 2-2-10 bantı, 11 bantı önemli bir bölge. Bugün test etmiş. Dünkü teknik görünüm olumlu ama hala bir böyle net bir toparlanma gözükmüyor açıkçası. Göstergelerdeki toparlanma da olumlu. Şeye baktığım zaman ilk etapta benim görebildiğim kadarıyla yani 1.90'ların üstünde, 90-92 bantının üstünde geri çekilmeler tutunması olumlu olarak değerlendirilebilir ama ikileri yukarı kırması halinde çok daha bir bakın şuradan da bir düşüş trendi geçen hafta içerisinde kırdığını gördük. Pardon. Bak bir de neye bakacaktık? Diobo'ya. Diobo'ya da %4'lük bir prim. Diobo'yanın bilançosu mu gelmişti? Burada 50 günlük maviyle çizilen 50 günlük üstünde tutunması, bir önceki zirveyi şey çizeyim. Tutunması olumlu. Önemli bir dirence gelmiş. Bugünlerde de test ediyor. Bilanço hareketim bu. Tam izleyemedim. Dünkü yükseliş güçlü, gapli bir açılış. Bugün de hatta bu şekilde. Ama tabii ki burada 14.50'ler çok önemli bir direnç çalışması beklenir ki çalışmış da hisse. 14.50'lerde bir böyle kar satışı bugün de hemen hemen burada görülmüş. Bir önceki kapanış seviyesi veya en yüksek seviyesi olması açısından 12.20, 12.40 banttaki 22 günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bölge üstünde, geçmiş dönemlerde de çünkü böyle sarkmalar buraların üstünde tutunmuş. İlk önemli destek buranın üstünde tutunması olumlu. Buranın üstünde 14.50'leri yukarı yönlü kırma potansiyeli artacaktır. Ama 12.20-50 bantı aşağı yönlü kırılırsa maalesef burada tekrardan geçmiş dönemde olduğu gibi bir satış görülebilir.
Teknik görünümde olumlu olarak değerlendirilir. Kartonu yorumladık. Bankalarla ilgili hafta sonunda yaptığımız, pazar günü yaptığımız yayın var. Orada bak izleyebilirsiniz. Hasan Bey'in sorusu yok. O biraz evet yani dolar sorusu sormuş da orada dolar endeksindeki hareketler tabii etkileyecek. Bir de unutmayın Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı gelecek. Ford Oya Tokat. Ford iyi kar getirmesine rağmen düşüyor. Ford'u yorumlamıştık hafta içerisinde, hafta sonundaki yayınımızda. İyi kar getirdi de zaten bu biliniyordu ve geçmiş dönemde de zaten iyi karlar getiriliyordu. Bunu normal karşılamak lazım. Hissede bu özellikle yatırımla ilgili açıklamalar veya beklentilerle ilgili hatırlarsanız ya bu dönemdeydi ya şuradaki dönemdeydi. Hatta eski dönemde yani Ocak'ta hani hisse zaten afaki bir fiyatlama görmüştük. Birebir katmıştık Ford Otosan'da. Ciddi bir şeydi bu. Yani teknik baktığımız zaman da gördüğünüz gibi ana son düşüşün %20 Fibo seviyesi 1.80'lerden geçiyor. Pardon 180'lerden geçiyor. Kıramadık. Burada 1.63, 1.83 bantı önemli. 83'lerin altında kaldığı sürece 63'ler kırılmasıyla birlikte tabii ki biraz daha satış baskısı gelebilir. Olumlu bilanço ama bunu zaten hisse çoktan fiyatlamıştık. Bir de şunu göstereyim. Zamanımız var mı? Varmış daha 20 dakika. Ford Otosan'ın piyasa değeri 60 milyar TL. Ford Otosan'ın. Biliyorsunuz bu Koç'un iştiraki. Koç Holding'e bakalım. 48 milyar, 50 milyar diyelim. Yani %20 daha fazla. Yani benim çatı şirketimden daha piyasa değeri daha fazla. Burada şu demek oluyor. Ya Koç Holding yanlış fiyatlanıyor veyahut da Ford Oto veya her ikisi de. Çünkü Çatı Holding'den daha fazla piyasa değerine sahip. Yani bir anomali var burada. İzmir Demirçelik'e çok İbrahim Bey soruyor. İbrahim Bey, İzmir Demirçelik'te yani tekniklik bir şey kalmadı aslında. Bunun bu bedelli sermaye artırım sürecinde yani geçmiş dönemde de zaten çok biliyorsunuz zaten olayları. Ya bunun tekniklik çok fazla bir şeyi kalmadı. Yani yukarıdan eğer elinizde mal varsa beklenti hani burada teknik değil. Yani şuralarda çok mal yedi hisse. Yani teknik baktığınız zaman evet ikilerde tutunmuş yani. Geçen hafta ikileri görmüş. İkilerde bir destek bulmuş da. Hani bu hissenin bir daha bu kadar ciddi bir yukarı gideceğine dair bir şey. Yani hissenin şu grafiğe bir bakın. Hisse yani yıllarca yıllarca hadi diyelim ki şurası 1.35'i kıramamış ama ne olmuşsa olmuş 2019 ki Eylül'de biliyorsunuz bunlar başlamıştı. Hani baktığınız zaman temelde bir değişiklik var mıydı? Yoktu. Yani ciddi anlamda yukarıdan fiyatlanıyordu. 1,5 sermayesi var ki yeni sermaye artırdı.
455-450 milyon şey, FK'sı yok. Piyasa defter değerinin üstünde fiyatlanıyor. Vesaire vesaire. O yüzden burada çok fazla tekniğe bakmayın. Polho'ya bakmıştık diye hatırlıyorum. Yok, Diobo'ya bakmıştık. Ağzımızdan çıktı bir kere. Bunu da bakalım hadi. Polisan Holding. Burada da bir sarkmayı silersek, evet, burada da bir önceki hangi hisseydi hatırlayamadım şimdi ama burada da bunu yorumladıydık ya dün veya hafta sonu. Yani tabii ki burada 3.33 43 bantı çok önemli bir seviye direnç. Dünkü hareketli işlem hacmi de var. Bunu da bilanço yorumudur bilmiyorum ama buradaki tepkilerde bu 3.43 33-43 bantına doğru bir ivmelenme görülür. Ama geçmiş dönemlere baktığımız zaman zaten hissede 2.85 3.45 diyelim. Bu bölgede çok işlemler geçti. Yani bir konsolide bölge, yükseliş sonrasında bir düzeltme, bir konsolide bölgesi veya yükseliş sonrasında konsolide bölgesi olarak karşımıza çıkmış hep. Bu yüzden de burada 43-45 bantı kabaca önemli bir direnç çalışması beklenebilir. Dünkü hareket sonrasında olumlu. Hani dünkü dip seviye üçüncü seviyeler. Üçü ilk etapta baz alınır ama burada 2.85'ler bence ana destek bölgesi. Altında kapanışlar yapılması halinde maalesef geri çekilir. Göstergelerde de bir miktar toparlanma var. Vestel'de Volkan Bey'in sorusu pozitif uyumsuzluk mu var diye bir şey yapmış, soru sormuş. Vestel'de dünkü, evet bugün %2, dünkü bu kapanış, yani mum grafiğe baktığımız zaman bir dönüş sinyalleri oluşması vardı zaten. Şimdi burada iki tane önemli şey vardı benim gördüğüm. Birincisi uzun vadeli mi? Evet, Kasım 2020'den beri orta uzun vadeli yükseliş trendine kadar geri çekilmişti. Bu birincisi. İkincisi ise burada yatay bir desteği vardı. Gördüğünüz gibi neden dolayı yükseldi bu kadar sert işlemler geçtiğini hatırlamıyorum ama kabaca 28.50'lerde. Yani buralardan zaten bir tepki beklenmesi, çünkü alımlar çok güçlüydü, hacimliydi. Şeyi beğenmedi. Son bilançoyu beğenmediyse. Şöyle söyleyeyim, 28.5'ların üstünde bence hissede evet bir tepki alımları görülebilir. Bu tepki alımlarında 30.60'lar ve 32 seviyesi ön plana çıktı. Yani şu bantı tekrardan yaşayacağız biz gibi geliyor. Yani 28.50'leri kırarsak 27.50 ve bence 27.50'den ziyade buradaki aşağılar 25'lere kadar görülebilir. Pozitif uyumsuzluk stokastikte biraz var ama RSI'de yani böyle çok net bir pozitif uyumsuzluk ben göremedim. Var mı? Evet, çizersek var. Ona bir şüphem yok. Mesela şurada baktığımız zaman evet, 120, 180 ve 120 dakikalık grafiklerde biraz daha net ama öyle dediğim gibi çok böyle net bir alım sinyalini getirecek gibi görmüyoruz. Görmedim daha doğrusu.
Hakan Bey'in sorusu var. Bizler bedelli yapabilme ihtimali olan hisseleri nasıl anlarız? Onu bilemezsiniz. Önceden almayalım, mağdur oluyoruz diyor. Onu bilemezsiniz tabii. Yani şimdi bedelli sermaye artırımı her zaman da kötü değildir. Yayına girmeden önce gördüm Hektaş'ı. Şimdi mühim olan, bakın mühim olan bu da bedelli. Hem bedelsiz hem bedelli yaptı. Mühim olan bedelli ve bedelsizi, pardon bedelli sermaye artımında bence dikkat edilmesi gereken şu. Bir, şirket neye kullanacak? Yani bakın Hektaş açıkladı. Yani ben yatırım yapacağım. Yatırım yapacak bir firmaya bedelli yaparsa, örnek olarak söylüyorum. Ereğli bugün dese ki ben bedelli sermaye artırımı yapacağım, ben katılırım ve alırım da. Niye? Çünkü hani Ereğli sonuçta ve yatırım yapacak. Ama bazı şirketler var ki işte sermayeyi düzeltmek için veyahut da bedelli sermayeyi, hani bir şey de yok. O yüzden nasıl bilirsiniz öncesinden bilemem. Ne derler? Yönetim kurulu toplanır, bedelli yapıyorum veya bedelsiz yapıyorum der. Onu bilemezsiniz. Yani Hektaş'ta işte bir gün bir çıktı. Hatta geçen sene de bu bir bedelli yaptı. Örnek olarak yine hadi Hektaş'tan son soru olarak da yapalım. Bakın sermaye artırımına bakın. 2019'da yapmış bu arada. 2019'da da bir saniye. 2019 muydu? O kadar oldu mu? Ben bir bedelli hatırlıyorum. Evet, 10. aydaymış. Bakın %200 bedelli yapmış. 10. ay 2019. 10. ay 2019'a bakalım şimdi grafikten. 2019. Bakın neredeyse bu bölge yaklaşık olarak. Yani hisse bedelli sermaye artırım kararı öncesinde buralara kadarmış. Bakın bedelli sermaye yaptıktan sonraki, yani 2 lira diyelim. 2 liradan şu anda 10 liraya gidiyor. Niye? Neden? Çünkü bedelli sermaye artırımını doğru yerde kullanıyor. Biraz da şirketin tabii ki burada <laughs> ismi ön planda. O nedenle bedelli öncesinden bilemezsiniz ama şeyde yapabilirsiniz. Yani nerede kullanacak ona göre bence bedelliye katılım kararınızı o destekleyecektir. Evet, bugünkü yayınımızda maalesef bu kadar. Zamanımız doldu. Bakamadığımız soruları da umarım yarın bakarız. Bir Cusan gördüm. Bir de logoyu yarın bakalım. Bir de vakıf finansal. Bunları da not aldım. Logo, Vakıf FN ve logo. Yarın da bunlara bakarız. Herkese iyi günler. Katılımınız için teşekkürler. İyi günler diliyorum.